Merhaba değerli dostlarım. İnternet üzerinden arpa, buğday ve mısır alıp satmanın 3 farklı yöntemi olduğunu söylemiştim. Bunlardan birisi tarım fonlarıydı. Diğeri buğday, arpa ve mısırı kripto para olarak almaktı. Bir de bu işin sanal değil de gerçek, fiziki olarak alımını yapmak da mümkündü. Bugün internet üzerinden fiziki olarak arpa, buğday ve mısır alımını anlatmaya devam edeceğim. Bu serimizin 3. videosu. Bu videoların ikincisini 17 Ağustos tarihinde çekmiştim. Hatta o gün uygulamalı olarak internet üzerinden arpa almıştım. Bunu da turib, yani Türkiye Ürün ve İhtisas Borsası üzerinden gerçekleştirmiştim. Bu video serisinin ilk bölümünde ise uygulamalı olarak Turib'de nasıl hesap açılır, nasıl ürün alınır hepsini tek tek anlattım. Hatta bu işi yapan kurumun nasıl ziyaret ettiğimi, neler yaşadığımı, işte banka ayağından son adımlara kadar hepsini anlatmıştım. Merak eden takipçilerim aynı oynatma serisinin ilk bölümünden o videoyu da izleyebilirler. 17 Ağustos 2023 tarihinde, yani yaklaşık 3 ay önce arpa almıştım. Şimdi ne oldu? Kar elde ettik mi? Bir arpa boyu yol gidebildik mi? Mısır ya da buğday alsaydım daha mı çok kazanırdım? Bunu anlatacağım. O zaman 1 ton arpa almıştım. Size de tavsiyem, eğer böyle bir niyetiniz varsa 1 ton ideal bir rakamdır. 1 ton altı olanları satmakta biraz zorlanabilirsiniz. 1 ton ideal. 3 gün önce de almış olduğum arpayı sattım. Satar satmaz da para banka hesabıma geçti. Onu da söylemek istiyorum. Ürün Turib borsasında satılır satılmaz para banka hesabınıza aktarılıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten devletin güvencesi dahilinde yapılıyor tüm işlemler. Fakat %2,5 kadar bir masraf çıkıyor. Yani 10.000 liralık satış yaptıysanız depo masrafıdır, bilmem ne masrafıdır falan, %2,5 kadar sizden bir kesinti oluyor. 10.000 liralık bir satış işleminde sizden 250 lira kesiliyor. Yani bu da normal. Bugün hangi işlemi, hangi yatırımı yaparsanız yapın, bir şeyler, bir kesintiler olur. Turib piyasasında zaten benim gibi çiftçi olmayıp alım satım yapan kişi sayısı sadece taş çatlasa %5. Yani işlem yapan kişilerin çoğu aslında çiftçi. Çiftçi olmayıp da bu işi yapan kişi sayısı çok az. Belki zamanla bu rakam daha da artabilir. Sistem çok güzel düşünülmüş bir sistem. Çiftçinin elindeki ürünü yok pahasına tüccarlara satması engellenmiş oluyor. Serbest piyasa, alıcılar var, satıcılar var ve ürünü gerçekten alıyorsunuz. İsterseniz Ürününüzü, yani işte ben 1 ton arpa almıştım. Almış olduğum arpa da oradan baktığımda Konya'daki bir depoda saklanıyordu. İstersen bir kamyon tutarım. O ürünü başka bir yere naklederim. Evime getiririm. Bir de şu var. Ürün depolama süresi 1 yıl. Bir yıl içerisinde bu ürün satılmazsa bunu TMO güncel fiyattan alacağını taahhüt ediyor. Benim zaten bu alımı yapma amacım esasen bu işten kar elde etmekten ziyade bunu yapacak kişilere bir rehberlik etmekti. Sizlere teşekkür ediyorum. Çok olumlu dönüşler oldu. Peki ben bu işlemden ne kadar kazandım? Şimdi onu bir hesaplayalım. Ben daha önce bu hesapları yapıp önüme koydum. 17 Ağustos tarihinde 1 kilogram arpanın fiyatı 5 lira 70 kuruştu ve 17 Kasım tarihinde 1 kilogram arpanın fiyatı 6 lira 80 kuruş oldu. Yani arpa alarak 3 ay içerisinde %20 kar elde ettim. Son 3 ayın resmi enflasyon rakamına bir bakacak olursak, resmi değil de gayri resmi enflasyona biraz bakacak olursak, biraz da yüksek tuttum ben bunu bilerek. %25 diyelim. Yani %25'in altındaki kazançlar son 3 ayda enflasyonun altında kaldı dersek eğer, arpa alarak hani enflasyonun altında bir getiri sağlamış oldum. Bu bir gerçek. Acaba arpa yerine buğday alsaydım ne kadar kazanırdım? Sizin için bunu da hesapladım. Yalnız piyasada iki tip buğday var. Biri ekmeklik buğday, diğeri makarnalık buğday. Makarnalık buğday daha kaliteli ve pahalı. İsterseniz önce makarnalık buğday fiyatından başlayalım. 17 Ağustos tarihinde 1 kilogram makarnalık buğdayın fiyatı 7 lira 70 kuruştu ve 17 Kasım tarihinde 1 kilogram makarnalık buğdayın fiyatı 10 lira oldu. Yani makarnalık buğday alsaydım 3 ay içinde %28 kar elde edecektim ve son 3 ayın kendi hesapladığım enflasyon rakamı olan %25'i aşacaktım. Makarnalık buğday alarak cüzi bir karım olacaktı. Ya da anca kurtaracaktı. 50-50. Peki her şeyin fiyatı artarken bunların fiyatı niye artmıyor? Onun nedenini Ağustos ayındaki videomda anlatmıştım. Hatta izleyin, o videoyu izleyin. Ben diyorum bu arpadan zarar edeceğimi biliyorum diyorum orada. Bunu söylüyorum. Ama sırf bu işin nasıl olduğunu göstermek ve kendim bir deneyim yaşamak için söz konusu alımı yaptım. Çünkü deneyime çok inanıyorum. Yatırım olayında böyle dışarıdan gözlemlemek, dışarıdan hesaplar yapmak yerine olayın içine girmek gerekiyor. Anca o zaman hani dersler çıkartıyorsunuz kendinize. Ama her zaman böyle olmamış. Ben 2020-2021 yıllarında falan o piyasaya baktım. %200, %300 kazançlar da olmuş. Böyle çok yüksek muazzam karlar elde edilmiş. Her zaman tabii aynı kazançlar her zaman olmuyor.
Biraz da bu işi bilmek gerekiyor. Özellikle tarım ile ilgili uzmanların yazılarını, yorumlarını takip ederseniz güzel fırsatları yakalama imkanınız da olacaktır. Ekmeklik buğday fiyatı ne olmuş? Bir de ona bakalım. 17 Ağustos tarihinde 1 kilogram ekmeklik buğdayın fiyatı 6 lira 50 kuruşmuş ve 17 Kasım tarihine geldiğimizde 1 kilogram ekmeklik buğdayın fiyatı 8 lira 50 kuruş olmuş. Yani ekmeklik buğday alsaydım 3 ay içerisinde %30 kar elde edecektim. Yine son 3 ayın enflasyonunu %25 dersek enflasyonu aşmış olacaktım. Çok az da bir karım olacaktı diyebiliriz. Son olarak mısır fiyatlarına bakalım isterseniz. 3 ay önce videoyu çektiğimde mısır fiyatı çok kötü durumdaydı. Üreticiler zarar ediyordu. Onu da söyledim. Çok kötü zararlar var. Mısır piyasası ölü bir piyasa. Ama nedense işte şeydeki mısır fiyatları, pazardaki mısır fiyatı düşmüyor. Onu da söylemiştim. Şimdi 17 Ağustos tarihinde 1 kilogram mısırın fiyatı 5 lira 25 kuruşmuş ve 17 Kasım tarihine geldiğimizde 1 kilogram mısırın fiyatı 6 lira olmuş. Bu şu anlama geliyor hesapladığımızda 3 ay içerisinde %14 kar elde edecektim eğer mısır alsaydım. Yine enflasyonun altında bir getiri oluyor bizim için. Mısır enflasyona karşı yenilmiş oluyor. Şimdi bu duruma göre sadece ekmeklik buğday bir nebze daha fazla kazandırmış gibi duruyor. Ama dediğim gibi bu piyasalar hiç belli olmuyor. Bazen inanılmaz kazançlar da sağlanabiliyor. İsterseniz bunun alternatifi olan tarım fonlarına da bir bakalım. Tarım fonu alsaydık 3 ayda ne kadar kazanırdık? Ama ondan önce katıl butonu vasıtasıyla aramıza katılan son takipçim Ebru Çiçek'e buradan teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ediyoruz Ebru Çiçek. Hayırlı olsun. Katıl butonu ile aramıza katılanlara her gün düzenli olarak bir sonraki gün neye yatırım yaptığımın bilgisini paylaşıyorum ve neyi ne zaman sattığımın bilgisini de paylaşıyorum. Güzel kazançlar elde ediyoruz. Tarım fonlarına gelecek olursak ilk tarım fonumuz TGX. TEB Portföy Tarım ve Gıda Teknolojileri Değişken Fonu olarak geçiyor. Bu fon son 3 ayda %4 zarar ettirmiş <laughs> arkadaşlar. İkinci tarım fonumuz DFC Deniz Portföy Tarım ve Gıda Değişken Fonu olarak geçiyor. Bu fonda son 3 ayda sadece ve sadece %3 kazanç sağlamış. Üçüncü ve sonuncu tarım fonumuz TAR Ak Portföy Tarım ve Gıda Teknolojileri Değişken Fonu.
olarak geçiyor. Bu fonda son 3 ayda %4 zarar ettirmiş. Bırakın enflasyonla baş başa mücadele etmeyi, yatırımcısını perişan ettirmiş diyebilirim bu tarım fonları için. Turib'de işlem yaparak arpa ya da buğday almış olsaydık en azından enflasyona ezilmemiş olacaktık. Arada böyle muazzam da bir fark var. Bana ilginç geldi. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor diyorum. Eğrisiyle doğrusuyla bu işi anlatmaya çalıştım. Yıl sonuna yakın yine bir değerlendirme yaparız. Herkese bol kazançlar diliyorum. Tabii ki burada anlatanlar yatırım tavsiyesi değildir. Sadece rehber bilgilerdir. Teşekkür ediyorum.